Herkese merhaba. Bugün sizlerle bildiğiniz tüm yöntemleri unutturacak bir yağdanlık temizliği yapacağız. Şöyle yağdanlığımı göstereyim, iç kısmını özellikle. Bakın, görüyor musunuz? Özellikle yağ kısmını, evet. Şimdi zaten içeriğini de gördünüz ama gerçekten de bildiğiniz diğer yöntemlerden farklı ve çok da kolay olacak. Bunun için iki malzemeye ihtiyacımız var. Karbonat ve sirke. Evet, karbonatları şöyle birer yemek kaşığı olacak şekilde içerisine atacağız. Hemen sirkemizi de açayım. Evet, sirkemizi de içerisine döküyoruz. Ağzını kapatacağız. Sallayacağız. Bu birinci aşaması. İkinci aşamasında da kaynamış suya ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi derin bir kabın içerisine aldım. Şöyle de sirkemi döküyorum. Biraz burada bol kullanıyoruz. Biraz böyle kabarması geçtikten sonra da üzerine bolca kaynamış su ilave ediyoruz. Ve 15-20 dakika kadar bekleteceğiz. 20 dakika bekledikten sonra hemen şöyle bulaşık deterjanıyla yıkıyoruz arkadaşlar. Başka yaptığımız hiçbir işlem yok. Daha sonrasında güzelce durulayalım. Tekrardan görüşelim. Evet, yıkadım, duruladım. Gördüğünüz üzere pırıl pırıl oldular. Gerçekten de yağ çözücüye bile gerek duymadan yağları sıfıra sıfır temizledi. İçerisine nohut atıp temizleyenler var, peçete atıp temizleyenler var. Ama sirke ve karbonatın mucizesinin bu yönlü de olabileceğini yeni keşfettim. Sizinle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz üzere sıfır yağ ve çok kolay, çok basit. Yani bundan sonra artık yağdanlıklarımız karbonat ve sirke mucizesiyle muhteşem bir görünüme sahip oluyorlar. O yapış yapış yağlardan da kurtuluyoruz. Videomu kapatmadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenilerinizi yapmayı unutmayın lütfen. Güzel yorumlarda da bulunursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.